Rentido ile kiralık emlakların için doğru kiracıyı seçebileceğini biliyor muydun? Rentido'ya eklediğin emlağı kiralık durumuna getirerek ücretsiz olarak yayınlayabilirsin. Peki Rentido'da kiralık oluşturmanın artıları neler? Kiralık durumundaki emlağını kiracı adayları ile paylaşabilir ve hemen kiralama talepleri almaya başlayabilirsin. Kiracı adayları Rentido üzerinden oluşturdukları kiracı profilleriyle emlakınıza online olarak kiralama talebi gönderebilir. Dilersen istediğin kiracı adayının bilgilerine girerek Rentido üzerinden davet gönderebilir ve bu kiracı adaylarından kiralama talebi alabilirsin. Rentido Chat sayesinde kiracı adayların ile online olarak mesajlaşabilir ve kira şartları ile ilgili detaylı iletişim sağlayabilirsin. Gelen talepleri değerlendirerek emlakın için en doğru kiracıyı seçebilirsin. Zaman kaybetmeden doğru kiracıya ulaşabilmek için sen de hemen emlaklarını Rentido'da ücretsiz yayınla ve emlakına en uygun kiracıyı seç.